Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz Okyanus yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Yukarıda daire ve üçgen için ne yazılan sayılara göre işlemler tanımlanmıştır. Ne yapıyoruz? Aşağıdakini çıkarmışım, yukarıdaki üssü saymış. Burada ne yapıyormuşum? A ile B'yi topluyormuşum, yukarıdakiyle çarpıyormuşum. Tamam, örnekleri de vermiş. Bakın çıkarmış, üstteki üssü sayı, ikisini toplamış, üsttekiyle çarpmış. Ne yapalım? İki tane üçgen. Önce bir üçgeni yapalım. Ne yapıyordum? Üçgende A ile B'yi topluyorum. Yani şu alttakileri topluyorum. X ile ikiyi topluyorum. Üsttekiyle çarpıyorum. Üstteki ne? dört. Tamam. O da ne oldu? dört x artı sekiz oldu. Tamam. Bu dursun bir kenarda. Şimdi gelelim buna. Ne yapıyorum? iki ile üç x'i topluyorum. Sonra kaçla çarpıyorum? Eksi bir ile çarpıyorum. O da ne oldu? Eksi iki eksi üç x. Tamam. Bu da dursun arkadaşlar. Sonra gelelim yuvarlak. Yuvarlakta ne yapıyordum? A'dan B'yi çıkarıyorum. A neresi? Burası. Birinci olan burası. İkinci olan burası. Bundan bunu çıkarıyorum. dört x'ten eksi ya şöyle yapalım. Eksi eksi iki eksi üç x. Bakın bu eksiyi dağıtacağım. Eksiyi dağıtırsam bu ne oldu? Bu artı oldu. Burası da ne oldu? Burası da artı oldu. Bakın eksiyi hem bununla çarpıyorum hem bununla çarpıyorum. E dört x'e üç x topladım. Kaç x oldu? yedi x. sekizde de ikiyi topladım. Ne oldu? on oldu. Bu ikinin anlamı neydi? Yukarıdaki ikinin anlamı neydi? Üssüydü. Yani yedi x artı onun karesini al demiş. yedi x'in karesi kaç eder arkadaşlar? kırk dokuz x kare artı iki kere on yirmi. yirmi ile yediyi çarptım ne oldu arkadaşlar? yüz kırk x artı on kere on yüz. Evet. Cevabım nedir arkadaşlar? Cevabım D seçeneğidir. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.